Aydın'da yaşayan vatandaşlara Aydın'da gezilecek yerler dendiğinde ilk aklınıza neresi geliyor diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Buyurun.
Aydın'da gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Ya burada ne var şimdi? Kış günü Çakırbey'de gidiyoruz. İşte yani ortakların üstünde park var. Oraya gidiyoruz. Başka nereye gideceğiz ki? Koçer oralara gidiyoruz gezmek için.
Yani ben pek bilmiyorum ama genellikle bulvar geliyor.
Bulvar.
Evet. Bu kadar.
Bulvarın meydanın haricinde hiçbir şey yok.
Siz nereye gidiyorsunuz? Nereyi tercih ediyorsunuz?
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ama şunu söyleyeyim, Aydın Türkiye'nin iklim olarak
Neresi geliyor?
Hiçbir yer gelmiyor.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz?
Biz nereyi tercih ediyoruz? İzmir'i tercih ediyoruz. Denizli'yi tercih ediyoruz. Nazilli bile Aydın'dan güzel.
Valla bulvarımız var, Pınarbaşı'mız var.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz?
Baş. Ya orası mesir yeri. Şey bulvarımız yürü- yürüyüş yapmak için müsait.
Burası.
Neresi burası?
Bu, bu şey park bir de şey sevgi yol. Üç gözle geliyor benim aklıma.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz?
Yok. <laughs> Şu meydan e, Sulu Park.
Hmm. İlk neresi gelebilir?
Forum.
Forum. Aynen. Gezdiğimiz bir yer daha vardı. Onun ismi neydi bu sene?
Neresi?
Bu taşlar falan vardı.
Efes Antik Kent.
Efes Antik Kent. Mesela orası.
Kuşadası Didim.
Aydın'da mı? Tralles var.
Evet, başka?
Başka e, ama Aydın iç merkez mi?
Yani fark etmiyor.
E, şey var, Sultanhisar var. Söke var.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz bir yere gideceğiniz zaman?
Vallahi ben hepsini gidiyorum yani. Gittim daha doğrusu bilmiyorum. Ama en güzel olarak hangisi olabilir?
Teşekkürler.
Afrodisyas olabilir.
Bir zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Sevgi yolu.
Dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Vallahi Aydın'ı pek bir gezecek bir yeri görmedim. Üç senedir buradayım. Pek öyle gezecek bir yerini görmedim yani.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz peki?
Genelde Kuşadası'na, Bodrum'a. Aydın sakin bir yer.
Gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Sevgi yolu. Başka yer, yer yok.
Aydın'da gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Pınarbaşı.
Başka?
Aytepe.
Siz oraları mı tercih ediyorsunuz?
Ancak <laughs> sakinlik, yeşillik.
Teşekkürler. Dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Ee, ilçeleri dahil mi?
Evet.
Kuşadası.
Başka?
Başka bir yer aklıma gelmiyor inan.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz?
Gezilecek yer olarak Kuşadası'na giderim ben genelde. Aydın içindeysem eğer Forum'a giderim. Ee, şimdi yeni parklar falan yapıldı. O parklar da güzel, oralara gideriz. Onun dışında pek gidecek de bir yer yok aslında.
Aydın'da gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Doğan Bey.
Başka?
Kuşadası.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz?
Doğan Bey.
Gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Pınarbaşı.
Pınarbaşı geliyor, ondan sonra Bulvar geliyor.
Bulvar.
Kuşadası geliyor, Didim geliyor.
Peki siz nereyi tercih ediyorsunuz?
En yakın bizim eve Pınarbaşı'mız.
Pınarbaşı.
Bulvar. O bize yetiyor. Zaten yaşımızdan belli. İki kedi seviyoruz, bir bardak çay içiyoruz, o yetiyor.
Aydın'da gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
E, Bulvar geliyor.
Başka?
İşte bunlar geliyor. Yani çarşı geliyor. Bu forum gelmiyor. Forum pahalı.
Evet, çarşı ve bulvar.
Ha.
Gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Burası.
Burası neresi?
Başka nereye gideceksin?
Burası neresi?
Sevgi yolu.
Aydın'da gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Pınarbaşı.
Başka?
Danışment yolu, Tralles. Ondan sonra yeni yapılan Büyük Park, Mimar Sinan Parkı, Tekstil Park. A V M'leri gezmeyi sevmiyorum.
Aydın'da gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Doğu Gazi Bulvarı. Yani <laughs> evet ve Sevgi Yolu. Bazen Forum. Çok fazla alternatif yok açıkçası.
Gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi geliyor?
Bulvarımız. Başka bilmiyorum şu an niyet.
Nereyi tercih ediyorsunuz?
Şu an niyetli olduğum için aklıma gelmiyor.
Üç Gözler. Karacasu, Afrodisyas, Alabanda, başka Güzelçamlı, Didim, Efes, Şirince. <laughs> İzmir'e geçtik.
Aydın'da gezilecek yer dendiği zaman aklınıza ilk neresi?
Adnan Menderes Bulvarı.
Başka?
Başka Forum, Aydın Forum.
Gezilecek yer dendiğinde aklınıza ilk neresi geliyor?
Aydın'da gezilecek çok bir yer yok yani aslında ama merkez olarak düşünürseniz Sevgi Yolu. Onun dışında Kuşadası dedim yani.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz?
Sevgi Yolu.
Zaman ilk aklınıza neresi geliyor?
Ee, turistik park, bulvar, efendim meşhur e, Pınarbaşı. Şu andaki durum gerçi hiç gitmedim ama umarım iyidir. Bildiğim kadarıyla ben Marmaris'ten geliyorum. Ee, güzel yerler. Aydın şu anda geziyorum. Memnunuz yani şu anda.
Çarşı geliyor, başka bir yer yok çünkü.
İlk neresi geliyor?
Hiçbir yer. <laughs> Gerçek anlamda Aydın'da gezilecek hiçbir yer yok ki. Var mı?
Ben size soruyorum.
<laughs> Var mı Nazlı? Bir sevgi yolu var. O da çok güzel kafeleri var. Başka bulvarda sadece tek tük alışveriş yapabilirsin. Başka yerde yok yani.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz?
Ben mi? Şey, sevgi yolu belki. Sevgi yolunda belki ama büyük ihtimalle böyle arkadaş ortamı falan olduğu zaman grup halinde gezmek.
Vallahi hiçbir yer gelmiyor. <laughs> Hiçbir yer gelmiyor.
Siz nereyi tercih ediyorsunuz?
Kuşadası'da. Şehirde yok. Yakın bir yerde yok. Var mı? Sadece alışveriş için şuradayım.